Zeynep'in Polly Pocket dünyasından yeni ve komik bir video ile yine buradayız. Videomuzu beğenmeyi ve keyifle izlemeyi sakın ama sakın unutmayınız.
Filizciğim, 2 artı 2 kaç eder? 4 eder. Ben geldim. Fatma. Fatma, kaç gündür yoksun burada. Evet, yokum. İnşallah öğrettiğim her şeye yemek demezsin, bir yemek adını. Tamam, soruyorum. 4 çarpı 4. Hamburger pizzası. 2 kere 2. Acılı Adana dürümü. Çocuğum be. Siz de gülmeyin arkadaşınıza, ayıp. Dın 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 dın. Zil çaldı, çıkabilirsiniz. Afiyet olsun. Ben hepinizin beslenmelerini yiyeceğim. Çok karnım çok aç. Ham yam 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 ham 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 yam ham ham ham. Tuvaletim geldi. İnşallah dersi geç kalırım.
Zort.
Fatma nerede? Hocam hocam. Fatma hepimizin beslenmelerini aç kaldık.
Ve bütün sınıfta da zortladı.
Evet hocam. Altın patenime, bu patenime de tükürüp gitti. Tamam, Fatma'nın ailesiyle konuşuyoruz. Fatmacığım, tuvaletten gel. Sen bana ne olup ne bittiğini anlat hocam. İlk önce Fatma bize afiyet olsun dedik hepimize. Sonra Fatma geldi. Bizim beslenmemizi yemeye başladı. Fatma geldi. Beni mi çağırdı birisi? Aa, tüm sınıfı yıktın yine. Arkadaşlar niye böyle yaptın? Ailenle konuşacağım senin. Görüşürsen görüş. Bana en fazla aferin derler. Ha. <laughs> Sınav oluyoruz. Kanka, sınavda bana biraz kopya versen. Hayır, sen acılı adamı adı dürüm yaza yaza dur. Tamam tamam. Hocam, sınavım bitti. Tamam. İlk önce Fatma'nın sınavını açıklıyorum. 4 kere 4 acılı Adana dürüm yazmış. 2 kere 2'ye de hamburger yazmış. Ve morla ve sarıyla kırmızı karışırsa da pizza rengi olur yazmış. Şimdi de Şimdi de sınavı kazananı açıklıyoruz. Sınavı kazanan Fidancığım. Sana ödül vereceğim yarın. Sana yarın yeni bir kalem getireceğim. Tamam. Ve sınavda tüm soruları yanlış yapan da Fatmacığım. Sana da yani en kötü, dünyanın en kötü dünyanın en kötü burgerini vereceğim.
Burgerini vereceğim.
Aa, tamam tamam, ödülümü beğendim. Aslında çürümüş burger. <laughs> Aa, sen de gülme kızım, sana da ceza istemiyorsan sen gülme. Zaten bugün onun annesiyle konuşacağım. Ha. Şimdi teneffüs. Hem yemeği olmayanlara para veriyorum. Ya bundan para yemek alırsınız. <gasps> Hepsi, tüm paraları bana verin. Afiyet olsun. Fırış. Yam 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 yam. Hocam yine aldı. Seni bakanlığa söylememi ister misin? Olur, belki orada ekmek verirler. Çocuğum, bakanlıkta ne verdiklerini ben de bilmiyorum ama hapiste kalırsın. Tamam tamam, adam oldu. Al şunu iç, adam akıllı ol. 4 çarpı 4, 4 çarpı 4, 16 eder. 16 çarpı 16, bilmem bir, bilmem bir. Hocam benim delirme ilacımdan vermişsiniz. Delirme ilacımı verin. Neyse Fatmacığım, ailenle görüşüyorum bugün. Videomuza abone olmayı da unutmayın. Fatma'yı da söyleyeyim. Videomuza abone olmayı unutmayın.
Tekrar sizinle görüşmekle mutluluk duyuyoruz.
Gördün mü beni?